Bir de AKP'ye inanan insanların kafa yapısının nasıl olduğunu, nasıl tabirimi maruz görün, saf demek istemiyorum çünkü saf değiller. Fakat aptallıklarını anlatmak için ben size bizi izleyen arkadaşların bilgisine şunu anlatayım. Hatırlarsanız biz bu programda cezaevindeki mahkumların zehirlenmesiyle ilgili bir çağrıda bulunan gruptan bahsetmiştik ve ses kayıtlarını dinletmiştik.
Evet. Mustafa Aydın.
Mustafa Aydın ve ekibiyle ilgili.
Evet.
Evet, Mustafa Aydın. Şimdi iki tane Mustafa Aydın var. Birisi Mustafa Aydın Ankara'da bu Şafak Sezer'in figüranlığını yapan biri. İkincisi Mustafa Aydın, Dadaş Mustafa bilinen Erzurumlu. İkisi de aynı grubun içinde. Şimdi bu adamlar, şimdi arkadaşlar bunu iyi dinleyin. Mustafa Aydın ve ekibi nasıl bir zihniyette, nasıl bir kafada, nasıl bir safdillikte bunu anlıyor. 3 yıl önce Zeynep Ç isminde bir hesap açılıyor. AKP ve Erdoğan taraftarları bu Zeynep Ç hesabıyla ilgilenmeye başlıyorlar. Bir kadın hesabı. Bu kişi diyor ki ben kanser hastasıyım, bunun için para topluyor. Ve Erdoğan'ın taraftarları bu troll ekibinin hepsini tokatlıyor bu kadın. İşte tedaviye gideceğim, kemoterapi görüyorum diye paraları alıyor. O kadar insanlarla muhabbet kuruyorlar ki bu trollerle, bu Zeynep Ç. Mesela Zeyda Zeynep Akduman, bu kişi Zeynep Ceyda Akduman kim? Ayşe Özdağ'ın kanser hastası, 4. devre kanser hastası Ayşe Özdağ'ın hapse atılmaması için biz çağrıda bulunduğumuzda gebersin, bağıra bağıra ölsün diyen kişi.
Evet.
Bu kişi diyor ki ben diyor hastalandığımda diyor yemek yapamıyordum diyor. Zeynep Ç diyor bana diyor pizza gönderdi. Doğum günümdü diyor bana diyor çiçek gönderdi diyor. 3 yıl bu milleti böyle söğüşlüyor Zeynep Ç. Hatta Akit yazarı Fazıl Uygun Zeynep Ç ile bir gönül ilişkisi yaşıyor. Bunu da AKP taraftarları söylüyorlar kendi odalarında. 3 yıl sonunda Zeynep Ç bir gün ortadan kayboluyor. Twitter hesabını kapatıyor. Hiçbir şey yok ortada. Sonra aylar sonra Deniz Maraşlıoğlu isminde bir hesap ortaya çıkmaya başlıyor. Bunu kim popüler hale getiriyor? Mustafa Aydın. Ankara'daki Mustafa Aydın popüler hale getiriyor. Clubhouse'da o hapishanedeki insanları zehirleyelim çağrısında bulunan odaları hep Deniz Maraşlıoğlu'yla beraber açıyorlar. Deniz Maraşlıoğlu, Zeynep Ceyda Akduman, Mustafa Aydın, Dadaş Mustafa. Bunlar bir arada odalar açıyorlar.
Sonra bu ekip bizim hapishanelerdeki insanları zehirleme çağrısı yaptıklarının ses kaydını burada yayın yaptıktan sonra Clubhouse'dan ayrılıp Twitter Space'e gidiyorlar. Twitter Space'te de AKP'li milletvekillerini, Erdoğan'ın baş danışmanlarını odalarına kabul ediyorlar, odalarında ağırlıyorlar. Bunlar böyle programlar yapıyorlar. Şimdi işin bomba kısmına geliyoruz. Deniz Maraşlıoğlu aslında Zeynep Ç. kod ismiyle, kadın hesabıyla AKP'lileri tokatlayan kişiymiş. Deniz Maraşlıoğlu aslında Zeynep Ç.
Hı hı.
isimli kişiymiş. İşin bir başka bomba tarafı, Deniz Maraşlıoğlu da gerçek ismi Deniz Maraşlıoğlu değilmiş, Erol Güner isminde başka bir kişiymiş.
<laughs> Yani biz Yeliz'den bekliyorduk böyle şeyleri ama bunların hepsi galiba bu tür şeylere meyyal.
Tamam mı? Şimdi Deniz Maraşlıoğlu'nun bu üçkağıtçılığı ortaya çıkınca Mustafa Aydın Twitter'dan şöyle bir tweet atıyor. Diyor ki ben Deniz Maraşlıoğlu'nu tanımam, Twitter'da tanıştım diyor. Halbuki aynı Mustafa Aydın diyor ki kanka diyorlar, İstanbul'a gittiğinde evinde kalıyor Deniz Maraşlıoğlu'yla. Beraber çiğ köfte yiyorlar, kahve içiyorlar, çay içiyorlar fakat diyor ki ben bu kişiyi tanımam diyor. Şimdi bu adamların bu yediği haltlar, yediği pislikler ortaya çıkınca Deniz Maraşlıoğlu'nun Erol Güner olduğu, Erol Güner'in aslında Zeynep Ç. olduğu, Zeynep Ç'nin bunlardan para topladığı, bunların hepsinin birbirine kandırdığı ortaya çıkınca bunlar ne diyor biliyor musunuz ondan sonra? Şimdi bunların bu rezilliklerini bununla da sınırlı değil. Bunlar birbirleriyle ilgili ses kayıtları tutmuşlar. Mustafa Aydın'la Deniz Maraşlıoğlu arasında geçen olayları Abdülkerim Erdici isminde bir tane hesap bunu videosunu çekiyor, yayınlıyor. Bunlar da AKP taraftarları birbirine Mustafa Aydın'ın ne kadar saf, ne kadar salak, ne kadar aptal olduğunu anlatmak için bu videoyu birbirlerine atıyorlar. Bak Mustafa Aydın böyle biri diyor. Sonra Mustafa Aydın kendini temizlemek için Dadaş Mustafa ile beraber diyorlar ki biz bu Abdülkerim Erdinç hesabını kime yıkalım? Fuat Baran'a yıkalım diyorlar. Bundan sonra bana hitap ederken imamım diye hitap edin. Cemaatin sosyal medya imamı olarak ben atanıyorum. Fuat Baran oluyorum. Yani ve Abdülkerim Erdinç hesabını da ben yönetiyormuşum.
Tamam.
Fuat Baran'mışım. Tamam mı?
Ay sen bir ara yayında dedin ya bir 15-16 tane
Aynı Fuat
Peki
hesabım var falan diye.
şey diyeceğim Fuat, senin haberin var mı?
hesabı geliyor. Benim Benim haberim var çünkü daha ne haberlerim var.
<laughs>
Şimdi Mustafa Aydın'la Dadaş Mustafa, bu Dadaş Mustafa da imam abi, imam. Bak Allah, Allah, Allah diyen, milletin önüne geçip namaz kıldıran. Bunlar diyor ki, Fuat Baran diyor, 15 Temmuz gecesi diyor, 8 erin şehit edildiği olayda diyor kurşun sıkanlardan biri Fuat Baran diyor.
Amerika'dan mı sıkmışsın?
Bunun diyor kamera görüntüleri de var diyor, mahkeme kayıtları da var diyor. Şimdi ben 11 yıldır Türkiye'ye gitmedim. 15 yıldır Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyorum. Fakat bu namussuzlar yedikleri bu haltları, yedikleri bu pislikleri temizlemek için böyle bir iftiraya, böyle aptalca bir senaryoya kendileri uyduruyorlar, kendileri inanıyorlar ve kendilerini temizlemek için böyle adice işlere giriyorlar. Abi ben mi size dedim Zeynepçe kadın hesabına inanın, para verin, aşık olun, sonra gidin Deniz Maraşlıoğlu'yla çiğ köfte yiyin, ondan sonra kanka olun. Siz yanınızda oturduğunuz adamların ne olduğunu bilmiyorsunuz. Sonra kalkıp ülke kurtarıyorsunuz, dünya kurtarıyorsunuz, reisimiz Halife-i Ruhi Zemin oluyor. Taban bu. Tavan da Erdoğan, Hazine Bakanı da Nebati abi.
Evet.
Allah yardımcımız olsun.